Ki insan, arz, her şey maddenin arkasına geçmiş kardeşim. Maddeye müdahale ediyor. Maddenin arkasına geçince maddeyi istediği gibi bal mumu gibi şekillendiriyor. Umurun batınlarına geçti. Yani melekutiyet eşeğe geçmiş. Hiçbir şey değil ki. Şey, kafile gidiyor Kabe'ye. Muhyiddin Arabi kafilesi. Yanlış yola girmişler bir hafta. O sıra dağlar. Efendim demiş yanlış girdik. Dağlara denk geldik diyor. Hazreti şey Muhyiddin Arabi Kudüs'e sürüyor. E ne yap? Bir hafta geri mi dönecek? Ondan sonra bir haftada böyle gidecekler. Hac bitti o zaman. Bismillahirrahmanirrahim ya hak dedi. Daha böyle bir yaptı. Eli tabii elini görmedik diyor. Uzunluğu. Ama böyle daha sanki hamur işi yapıyor. Tak diye. Hadi geçin buradan diyor. No hiç. Aynen bir normal yani. Mesela un yığılsa da çocuk oynatsa böyle bir tepside. Ha böyle oynar gibi. Çünkü maddenin arkasına geçmiş. Buraya müdahale etmiyor. Dağ yapmıyor. Dağ gibi gözüküyor. Eli gitti oraya. Maddenin arkası o kadar kolay ki. Dataları onu madde olarak burada gözüküyor. Data değil, yazılımları. Filmle ne uğraşıyorsun kardeşim? Ağaçla ne uğraşıyorsun? Çekirdekte müdahale et. Hormonlamıyorlar mı? Çekirdeğe müdahale etmiyorlar. Çekirdeğe müdahale ediyorsun, ağacın farklılığı oluyor. E çekirdek, ağaca yapamazsın sen bunu. Çekirdeğe bu mu müdahale ediyor? Genetiğini değiştiriyor. Değişiyor. Gayet normal. Bak dağın da genetiğini değiştiriyor. Ayrılıyor dağ böyle. İstese ayrılmasın. İnsan e, halife.